Bir kim girecek aramıza?
Ben
Türk'ümüz bizim, Türk'ümüz bizim, Türk'ümüz bizim. Dünyaca Kanundur değişmez dünyanın seyri.
Şimdi ülkemizin bekasına yönelik terör tehdidini ortadan kaldırmaya yönelik Suriye Resulayn bölgesinde yerine getirme sırası sizdedir. Yüce Türk Devletimizin, asil Türk milletimizin ve Jandarma Genel Komutanlığımızın sonsuz desteklerinin her daim yanınızda olduğunu unutmayın. Aldığınız eğitim, edindiğiniz tecrübe ve silah arkadaşlığınıza olan güveniniz tam olsun. Verilen emir ve talimatların dışına asla çıkmayın. Önce emniyet, sonra hareket prensibinden asla ödün vermeyin. Görevinizi layıkıyla ve başarıyla yerine getireceğinize olan inancımız tamdır. Aileleriniz bizlere emanettir. Gözünüz asla arkada kalmasın. Bu duygu ve düşüncelerle başta aziz şehitlerimiz olmak üzere ebediyete intikal eden gazilerimize Allah'tan rahmet diler. Hayatta olan gazilerimize şifalar dilerim.
İlahi ya Rabbi, bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı, sen şehit oğlusun, en yücesiyle taltif eyle. Ya Rabbi, sen bizlere de Fatiha.
Biz dağların erleri! Biz dağların erleri! Yuva yaptık göklere! Yuva yaptık göklere! Baş döndüren yerlere! Baş! Mor siyah bulutlara! Mor siyah bulutlara! Ben Türk komandosuyum! Ben Türk komandosuyum!
Vedalaşmak üzere tören alanı teşriflerini arz ederim.
Hadi gel kardeşine bak şöyle. Sağ salim gidip gelecekler inşallah. Türk askeri bunlar.
Sevgi geç yanına, sevgi. Bakın bize bakın.
Oğluma ve kızıma buradan çok seviyorum onları. Onlara çok selam söylüyorum. Önce Allah'a, ondan sonra
Evet, göreve gidiyoruz. Vallahi vedalaştık. İşte duygus <laughs> duygulanıyoruz. Ne yapalım işte. Allah yani gitme gelme inşallah nasip etse, hayırlısıyla bütün askerler inşallah. Sayısıyla gitsin gelsinler inşallah hepsi.
Hayırlısıyla gidip geleceğiz bakalım. İnşallah. Allah razı olsun. Sağ olun.
Ne duygular ya şimdi, herkese böyle sevinç kısmet eylesin. Ne, ne bileyim.
Hepsi ana kuzusu. Allah'ım korusun, Allah'a emanet olsunlar. Hepimiz duacıyız arkalarından. Güle güle geçsinler, yollar açık olsun. Güle güle geçsin.